Alp dövüşleri binlerce yıl önce Orta Asya'daki Türklerin silahsız dövüşme tarzlarıydı. Tabii günümüz müsabakalarında bu dövüş stillerine bazı kurallar getirildi. Kafaya, boyna, kasık ve bacaklara, sırt ve eklem yerleri. Bunlar hayati önem taşır ve buralara vuruş yapamazsınız.
Aman, sakın ha.
E hocam nereye vuracağız peki?
Karın bölgesi, göğüs bölgesi ve vücudun üst yarısının yan tarafları. Şimdi burayı iyi izleyip tekrarlayın. Savaş Hocam, bir vuruş gösterelim.
Ee, hocam, abanmak yok ama. Haydi bismillah.
İyisin değil mi hocam?
İyi miyim? Bunlar bana vız gelir, tırıs gider.
Bu vuruşta yaparken yeri gelmişken söyleyeyim. Sizden böyle bir şey beklemiyorum ama kuraldır hatırlatayım. Yere düşen rakibinize vurmak yok. Yok. Sağ olun hocam.
Ama Pençe bu kuralı hiçe sayacaktır.
Pençenin dövüş stili rakibine zarar verme üzerine kurulu. Ama bunu turnuvada kullanamazlar. En azından uyarı almadan.
Yeter artık. Çok yorulduk ama.
Pençe yorulmaz. Son dört gün kaldı. Bu dört gün boyunca hiç durmadan çalışacaksınız.
Her yerim morardı ama.
O morlukların her biri birer madalyadır. Yılmak yok. Ceren. Saldır. Mavi Ay'ın dövüş stili sadece savunmadan ibaret. Sizin yapacağınız şey onların savunma hattının açığını bulup paramparça etmek. Heh. Ama daha çok yolunuz var. Çok. Hadi durmak yok. Çalışmaya devam.
Bizim amacımız mükemmel dengeye ulaşıp rakibimizin saldırgan stratejilerine karşı bir savunma kurmak. Dış etkenler dengemizi bozmak için hazırda bekler. Ama dengesini muhafaza eden biri bunlardan korunmayı da öğrenir.
İskender, galiba baban sana dolaylı yoldan nasihat veriyor.
Dengemizi korursak sabrımızı kazanırız. Sabretmeyi becerirsek de rakibimizin zayıf yönünü yakalarız.
Salih hocam, bu kadar aksiyona ne gerek vardı ki? Ah, bana sorsaydınız ben zayıf yanımı söylerdim size.